Selam hepinize, hoş geldiniz. Ben ne yaptım? Girdim abi Trendyol'a. Valorant için en ucuz gaming ekipmanları sepete ekledim, aldım. Sizlerle de bugün onun videosuyla karşınızda olacağım. Ekipmanların markalarıyla alakalı <laughs> hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Böyle bir challenge yapmak istedim. Biliyorsunuz daha önceden önce A yüz biri sonra Bit Pazarı'nı yapmıştık. Şimdi Trendyol versiyonuna geldik. O zaman hazırsanız hop Varan bir, hop Varan iki. Oğlum bir açaydım lan. <laughs> Gönder. Varan üç. Bunları açıyorum. Şu an mouse'la karşınızdayım. Mouse'umuz Concord marka. bin iki yüz D P I, kablo uzunluğu bir nokta iki metre. <laughs> Tak çalıştır. Hop. Klavyemiz. Bu ne marka? Platon marka. Genellikle böyle internet kafelerde Messenger kullanmak istediğiniz zaman ya da Facebook'tan görüntülü konuşmak istediğiniz zaman o masalarda bulunan klavyelerden. Onlara benziyor. Tarar. Ya umarım üç tuşa aynı anda basıyordur. Bazı klavyeler biliyorsunuz basmıyor. Kulaklık. Oğlum canavar. Arkadaşlar bu arada sponsorlu falan değil, yanlış anlamayın. Hepsi zaten birbirinden farklı markalar. Ne çıkacak hiç fikrim yok. Bu da Komju. Dediğim gibi alırken hiçbirinin markasına bakmadım. Direkt en düşük fiyatlı olanları da ekledik. Şöyle kameraya yakından hepsini gösteriyorum. Peşine oyuna geçmek istiyorum. Bu arada U S B girişi yok bu kulaklığın, onu fark ettim. Ama mikrofonu yatıp kalkıyor ya bak. Oğlum adamlar yapmış lan. Mouse'un yağmacı vandal koktuğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Klavyemizi de açtım. Zaten görselde göründüğü gibi kutuda. O zaman hazırsanız arkadaşlar biz bunları ufaktan bilgisayara takalım. Sonra da biraz oyuna geçelim. Şu anda bu kulaklığı mikrofondan ses kaydı alıyorum. Alo! Alo! Arkadaşlar oyuna geçtim ama gör yani... Moruk biz hassasiyeti yüksekte oynayalım olmadı. İşte bahsettim. Ya size şöyle bir detay söyleyeyim. Optik konusunda gerçekten iyi gelişmiş mouse'lar alırsanız şu kasma ya da böyle garip dönme olaylarını yaşamıyorsunuz. Bunu yaşamak sizin oyunuza çok büyük bir etken. Ben bile şu an çok zor oynayacağım, güvenin bana. Dönmüyor oğlum. Bu adam bir ısırabilir miyim moruk? Alo. Aa, beni patlatıyor. Arkadaşlar şu mouse'la flashback atmayı deneyen ilk kişi. Ama smoke olduğu için atamadım. Flashback iptal. Acaba ben koşarken beni onlar duyuyor. Ben çünkü duymakta çok zorlanıyorum. Mouse! Muhtemelen videonun geri kalanında üç kill'den fazla görmeyeceksiniz. Bu gördüğünüz ilk üç kill. İlk ve son. Reyna yürü yürü, C'ye yürü. Reyna yürü yürü yürü. Fight'ta adam. Ya beni nasıl stunlamayı başardın acaba?
Bir düşman kaldı.
Oh, çok güzel. <laughs> Acaba hafif mi çevirmek lazım bunu? Sert değil de sert olunca mı sorun yaşıyor? Galiba hafif çevirmek lazım. Hareketimiz biraz yavaş açıldı arkadaşlar ama sanırım hafif çevirmek daha iyi mouse. Hmm. Kimse yok. Operatörleri var mı? Yok. Oho! Arkadan geliyor ya biri. yüzde yüz arkadan geliyor biri. Destek kasamıyorum tam. Ananı avradını. Çok kötü oldu. Oh! Koşarak vurdum. Can lazım. Ben sana can vereceğim. Bir dakika şuraya bakayım hemen. Gel buraya. Lan kapıyı üstüme kapatmışsınız oğlum. Arkadaşlar beş saniye sonra flash peek atıyorum. Bakın. Kainatın en iyi flash peek'ini görmeye hazır olun. bir sıfır. Hazır mısınız? İşte geliyor. Özel flash. Ama bilin bakalım ne eksik. Kol. Klavye ile alakalı e, düşünce, duygu ve düşüncelerimi dile getiriyorum. Klavye okey. Yani sanırım üç tuş aynı anda basmıyor. üç dört tuşta biraz tıkanıyor gibi hissettim. Mesela W A S'ye baka dördüncü tuşa basmıyor. Şu an W A S'ye basıyorum aynı anda zıplamıyor. Bu çok gerekli bir nokta. Bazen değil ama okey. Yani bu bütçeye göre zaten nasıl bir klavye beklenebilir? Okey. Kulaklık tam internet kafelerdeki kulaklıklardan tam. Ses biraz bir tık boğuk, kalın geliyor. Çok böyle net anlamak bir tık daha zor. Anlaşılıyor ama yani profesyonel kulaklıkla şimdi gidip de kıyaslama. Mouse konusu benim şu an çok sıkıntı yaşadığım bir konu arkadaşlar. O konuya girmek bile istemiyorum. Breach ultileri var bu arada. Breach kafamıza ulti atacak. Spike kurun. Mouse'u çok oynatmadan oynamaya çalışıyorum. Movement'la. Cross'u koyuyorum. Sol sağ yapıyorum. Yani genellikle mouse'unuz böyle kasıyorsa movement'la adam vurmanız daha kolay olur. Haberiniz olsun. Çevirmek zor oluyor çünkü.
C'de düşman görüldü.
Şu an şu chamber'a yapacağımız en iyi şey flash peek olabilir. Bakın cross'u koyuyorum. Mum klavyeyle vuracağım. Şaka yaptım, vuramıyorum çünkü ulti yedim. Ne oldu? Aa, onu anlay. N T. N T. Videoda görünüyor mu bilmiyorum ama bir tık takılıyor sadece. Yani şöyle göstereyim.
Biri düşünce, gerisi çorap söküğü.
Bakın. Herhalde belli oluyordur. Mouse'u çevirmek için çok yavaş çevirmeli. Bakın böyle çevirdiğiniz zaman mouse'da hiçbir sorun yok. Ama anlık tepki verdiğiniz zaman sağ. Hı! Adam geldi. Yok. Bakın.
Lan onlar benim kilim. Benim kilim onlar. Benim kilim. Benim kilim. City'ye koşuyor adam. Vallahi mouse'u yavaş kontrol edince oluyor. O zaman biz sensi arttırsak, mouse yavaş kalsa olacak gibi. Jet'cim adam üst katta. Zıplarken durmamız gerek. Klavyede birçok tuş aynı anda çalışmadığı için
Al kırdım kırdım.
üçten Gobi Gobi three here three. Oğlum bunlar üç kişi burada. Arkadaşlar şuraya harbiden sağlam flashback atmak istiyorum ya. Güzel. Burada, sağda, orada mı? Orada. Adam soldan peki. Güzel abi. Nice lan CombatRy. Arkasından bir info alalım. Aa, A geliyorlar. They're coming I think.
Bir düşman kaldı.
Neyse ki pistol roundda rahat vurabiliyorum. <laughs> Bakın şimdi biri kapıyı açarken, açarken bu flash'ı oradan gelip buradan getiriyormuş gibi yapıyoruz. Bunu gönderiyorsunuz, sonra böyle çeviriyorsunuz. Adam buradan geldiğini zannediyor flash. Arkadaşlar şimdi ben uzun saçlıyım ya. Böyle saçlarımı toplayacak gibi ya da açacak gibi olduğu zaman kulaklık böyle çıkıyor. Aa bu bir dakika çıkıyor mu lan bu? Dur bakayım. Vay. Oğlum mouse böyle daha güzel oldu lan. Arkadaşlar değiştirilebilir başlık yani bu. Nasıl desem? Bunun farklı rengini alırsanız <laughs> üst kısmını arada sırada değiştirip renkli renkli kullanabilirsiniz.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Arkadaşlar ekipmanlar sanırım komple plastik. Sanıyorum ki. Rakip takım da elastik.
Senin kafanı.
Solda galiba.
Spike ortada düştü.
Bu adam nasıl tutturacağız?
Ben vururum, ben vururum.
Tamam, fırlattı. Mouse arkadaşlar bildiğiniz gibi çok harika döndürebildiğim için sorun yok.
Can vereceğim, dur yerinde dur. Lan yerinde dur.
A'ya giriyorlar, A'ya.
Gelme.
Kanka şu jeti öldürsene ya Molin'le.
Korkma lan korkma.
Biri de oğlum baba pro diyor. Arkadaşlar ekipman videosu İstanbul sunucusunda maça girdiğim videosuna dönüşüyor şu andan itibaren farkındaysanız.
Spike ortada düştü.
Lan attı.
Ne görecekler?
Moruk ben bu mouse'la yine vuruyorsam harbiden bana helal olsun, biliyor musun?
Beleş silah, beleş silah, beleş silah.
Arkadaşlar denemek isteyenlere kargolarım. Ya birine kargolarım, o diğerine kargolar, döndürürüz. Kimde patlarsa. Şimdi size son olarak Polygon'da nasıl oluyor onu göstermek istiyorum. Movement dahil olmak üzere bu arada. Arkadaşlar öncelikle zor botlara vuracaksanız imkansız. Aha vurdum lan. Oğlum mouse birden düzgün çalışmaya başladı lan. Ben gerçi yavaş yapıyormuşum, hızlı çeviremiyorum. Mouse'umuz böyle. Klavyemize gelecek olursak da W'ye basıyorum. D'ye basıyorum, çapraz gidiyorum. A'ya basıyorum. Garip gidiyorum. Zıplamaya basıyorum. Olmuyor. Ya da atıyorum C'ye bastım. W, D ve birdenbire C'ye bastım. O sırada zıplayacağım. Ya da ne bileyim elime silah alacağım. Alamıyorum. bire basınca zorlanıyor, sıkışıyor. Ya klavyenin böyle bir şey var ama normal tabii ki. Yani mekanik klavye olmadığı için sanırım. Yani mouse konusunda da zaten biliyoruz. Aman aman mikrofon show, mikrofon show bu bölümünde izlediğiniz için teşekkür ederim ve sonuna gelmiş bulunuyoruz an itibariyle. Lütfen yorumlara benden yapmamı istediğiniz farklı bir şey varsa yazın. Bit pazarını yaptık, A yüz bir yaptık, Trendyol'dan aldığımız en ucuz ekipmanları yaptık. Ama bu en ucuz ekipman olayı zaten şey, hani artık şey oldu. Genellikle aynı segmentteki ekipmanlar olduğu için oynayışları aynı oluyor hemen hemen. O yüzden bununla böyle çok şey yapmak istemiyorum. Daha farklı bir şey yapabiliriz. Belki belki markalı işe girebilir ama atıyorum bir markanın en azından gaming ürünlerinin en böyle ucuzu bile okey olan bir markanın deneyebiliriz. İşte beş yüz liralık böyle bir komple set, altı yüz liralık bir set gibi bir şey deneyebiliriz belki. Ya da en pahalılarını deneyebiliriz. Ya bilmiyorum, bakarız. E, yorumlara lütfen yazın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim buraya kadar. Umarım sizler için güzel bir bölüm olmuştur. Biz elimizden gelince böyle tatlı yapmaya çalıştık e, çekiminden dokunuşuna kadar. <laughs> Görüşürüz.